Bizans'tan Osmanlı'ya İstanbul'un simge yapıları.
Burayı ön plana çıkaran en belirgin özelliği tarihi misyonunun yanında turistik bir balıkçı kasabası olması.
Esra Gezginci İstanbul'u karış karış geziyor, bu görkemli yapıların esrarengiz tarihinin izini sürüyor. Asırlara meydan okuyan Yoros Kalesi, Boğaz'ın en dar noktasında bulunan Anadolu Hisarı. Sanat tarihçisi Haldun HÜREL, Anadolu Kavağı'nın tarihi misyonunu anlatıyor.
Dizdar o yörenin bekçisi anlamına geliyor.
Esra Gezginci ile Esrarengiz İstanbul, Pazar 10.15'te NTV'de.